Yine işte muhteşem bir güz şey deme, bir kayacın yarıklarından çıkmış. Muhtemelen rüzgarlar getirdi buraya tohumunu ve burada bulduğu bir avuç toprak ve yüz yağmurlarının yağmasıyla birlikte burada ışıl ışıl kayaçlardan Akdeniz'e bakmaya başladı muhteşem bir görüntüsü var ee, artık fotoğraflarda filmlerde nasıl çıkar bilmiyorum ama burada inanılmaz bir görüntüsü var